Evet, iyi akşamlar. Herkese iyi akşamlar. Lale Hanım hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin? Hoş geldin. Hoş geldin. Nasılsın, iyisin? İyiyiz. Ali Bey hoş geldin. Nasılsın? Hanımefendi hoş geldin. Nasılsın? Hasan'cığım sen de hoş geldin. Recep Bey hoş geldin. Nasılsın? Kazılar yapıyoruz beş yıldır. beş yıldır kazıyoruz ve Türkiye'nin en hızlı kazılarını yaptık ve usulüne göre yaptık. Yani her kazıda olması gerektiği kadar arkeolog, olması gerektiği kadar işçi bulundurduk. Size güzel müjdeli haberler vereyim. Kazılar bitti arkadaşlar. Bir iki haftası kaldı. Kazılar bitti. Geçen hafta Kültür ve Turizm Bakanımız geldi. Davet ettik, geldi. Biz kazıları yaparken aynı zamanda projesini de yaptırdık. Proje için bir ödeme ihtiyacımız vardı. Sayın Bakanımız sağ olsunlar bize kazıların e, projelendirilmesi, daha doğrusu antik tiyatronun projelendirilmesi için e, proje parasını, proje ödeneğini bize gönderdi. İnşallah e, parasını ödeyip daha önce yapılan projeyi teslim alacağız. Durmayacağız, süratle restorasyona başlayacağız. Sayın Bakanımızla yaptığımız görüşmede restorasyonun iki yıl içerisinde tamamlanması konusunda mutabık kaldık. Ve biz buranın bir etkinlik alanı olmasını istiyoruz. Bakın bu akşamki gayretimiz buranın etkinlik alanı olması amacına matuftur. Yani sıradan bir hani yani eğlence yapıyoruz gibi düşünmeyin. Biz burayı kazdık, beş yıldır uğraşıyoruz. İnsanlar buraya gelmeli, burayı görmeli. Bu etkinliği her çarşamba akşamı yapacağız. Hafta içi çarşamba akşamları burada etkinlik olacak. Yine biz Kültür ve Turizm Bakanımızdan bir müze yapmak istediğimizi söylemiştik. Bundan altı ay kadar önce ben ziyaret etmiştim. Siz dedi araziyi ayarlayın, ben dedi programa koyacağım. Sağ olsun yatırım programına yaklaşık iki yüz milyon bir ödenek e, Konuldu. Kültür ve Turizm Bakanlığı yatırım ödeneğinde. Müze yapacağımız yer eski müzenin olduğu yer değil. Başından beri bize her zaman yardımcı olan Sayın Nuran Kartal. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Sayın Valimiz Nurhan Hanım ve ilgili arkadaşlarla toplandık. Bu toplantıda müzemizin, Düzce Müzesi'nin, Konuralp Müzesi'nin o e, hazine arazisinin olduğu yaklaşık kırk dönüm bir alan orası, üniversitenin içinde olduğu o bölgede en iyi yere yapmaya karar verdik. Müzeden burası yaklaşık üç yüz metre. Bu tepeden müzenin olduğu tepeye bir teleferik yapmak istiyoruz. Yani insanlar müzeye gelecek, buraya kadar yürümek istemeyebilirler. Teleferikle buraya geçecek. Burası e, Düzce'nin çok önemli bir destinasyon merkezi olacak. Bundan adım kadar eminim. Hiçbir şüphem yok.